Mitlerin ve masalların gizemini çözmek için başvurulacak ilk kitap: Kahramanın Sonsuz Yolculuğu. Elinizdeki kitabın amacı pek de karmaşık olmayan bir örnekler yığınını bir araya getirip kadim anlamın kendi kendini ortaya çıkarmasını sağlayarak dinsel ve mitolojik figürler altında çarpıtılmış bazı gerçekleri aydınlatmaktır. Eski öğretmenler ne dediklerini bilirlerdi. Hele onların simgesel dilini okumasını bir öğrendik mi, öğretilerinin anlaşılması için bir derlemecinin yeteneğinden fazlasına ihtiyacımız yoktur. Fakat ilk önce simgelerin dil bilgisini öğrenmeliyiz. Ve ben bu esrara bir anahtar olarak psikanalizden daha iyi bir araç bilmiyorum. Psikanalizi konuya dair son söz olarak kabul etmesek bile onun bir yaklaşım olarak iş görmesine izin verebiliriz. Buradan hareketle atılacak ikinci adım, dünyanın dört bir yanından bir dizi mitle halk hikayesini bir araya getirmek ve simgelerin kendi adına konuşmalarına izin vermek olacaktır. Benzerlikler hemen gün yüzüne çıkacaktır. Üstelik bunlar insanın gezegendeki binlerce yıllık ikameti boyunca
Yaşayageldiği
temel gerçeklerin geniş ve şaşırtıcı biçimde değişmeyen bir ifadesini ortaya çıkaracaktır.
Joseph Campbell. Bu okuduğumuz kitabın arka kapağıydı. Sizler de kitabın içerikleriyle ilgili bilgi sahibi olmak istiyorsanız bir sonraki videoyu izleyebilirsiniz. Kahramanın Sonsuz Yolculuğu.